Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni videoda karşınızdayım. Ya şimdi Windows 11 programı olduğu zaman demişlerdi ki Windows 11'in özelliklerini kurmadan önce demişlerdi ki güncelleme fazla gelmeyecek. Kardeşim Windows 10'da haftada bir kere geliyordu. Bunda hafta dolmadan güncelleme geliyor. Ben bununla alakalı bir tane daha video çekmiştim hatırlıyorsanız. Yine aynı şekilde güncelleme yapıyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine güncelleme yapıyor. Windows 11 ile Windows 10'un arasındaki mesafeyi sadece özelliklerini değiştirmişler. Güncelleme durmadan geliyor. Bakalım bilgisayar sonunda ne olacak? Çok merak ediyorum. Bakın şöyle markasını da göstereyim. Lenovo ThinkPad. Kardeşim bu güncelleme geldi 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 geldi. Ne kadar geldi ya? Allah'ınızı seviyorsanız ya. Ha? Ne yapacağız bu güncellemelerle biz? En fazla hafıza birimi kaplıyor. Allah'ı seviyorsan ne yapacağız ya? Ya biri bir şey yazsın ya. Yeter artık ya. Windows 11 ile alakalı. Allah ya. Ya dün geldi. Güncellemedim. Bugün yine geldi. Güncelledim. Tam KPSS çalışacağım. Güncelleme geliyor. Bilgisayarınızı güncelleyin diye. Kardeşim video seyredeceğim. Ders çalışacağım. Çalışamıyorum. Yeter artık ya.